Kafa masajını çok seviyorum ama ellerim acıyor, yoruluyor, benim ellerimde sorun var diyenler için ya da daha kolay yapabilmek için arkadaşlar harika bir aparat gösteriyorum. Çok basit. Oturduğunuz yerde bastıra bastıra bütün başımıza yapacağız bunu şimdi. Sadece bir dakika yapın ve farkı görün. Kafa masajının saç dökülmesini azalttığı bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Hep söylüyorum arkadaşlar. Migren, baş ağrısı, stres, diş sıkma gibi dertleriniz varsa, uyku problemleriniz varsa kafa masajı sizin her gün yapmanız gereken bir şey. Aslında hepimizin her gün yapması gereken bir şey. Acıyor ama ben bu acıyı seviyorum. Böyle boynun üstleri, kafa kökü, kulağın arkası, şakaklar unutmayın. Bu küçük aletle yüzünüze de yapabileceğiniz masajlar gösterdim size. Bakın kısacık yaptım ve rahatladım. <laughs> Tavsiyedir.